Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel Bekir. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Odamı temizleyeceğiz. Yani e, odamı temizleyeceğim. Çünkü bayram temizliği yani bayram temizliği yapacağım, anlaşıldı mı? Odamı temizleyeceğim çünkü odam e, çok dağınık. Aşırı aşırı dağınık. Ve annem de temizlik yapıyorken benim de temizlik yapmak istedi canım. O yüzden odamı temizleyeceğiz. Şimdi odama geldim direkt. E, Çünkü birazdan odamı falan göstereceğim. Odam aşırı dağınık. Aşırı dağınık. Neyse. Şimdi saçımı toplayacağım. Evet. Şimdi odamı göstereceğim. Üstten, tamam mı? Üstten. Şey. Nasıl bu hale geldim? Ee, neyse. Yani bunun karşısında ben konuşmayı unuttum. <laughs> Anlaşıldınız mı? Aa, gerçekten konuşamıyorum. Neyse. Yani odam feci dağınık ve kötü bir durumda. Ama biz bunu hallederiz. Şimdi e, perde yani perdeleri çıkartsam mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Artık bir yerden başlayalım. Yani gerçekten odam çok kötü. Neyse. E, temizliğe başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok severiz. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar reklam yok bu arada. Markalar falan gözüküyor. Neyse. E, ben buradan temizlemeye başlayacağım. Yavaşça yukarı doğru. Sonra kıyafetlerimi katlayacağım. İşte buradaki bayramlıklarımı üst kısımda bir yer var. Oraya koyacağım. Yani şimdi telefonu bir yere sabitleyip geliyorum. Arkadaşlar şu kısmı tamamladım. O kadar yoruldum ki. De e, kardeşime noodle yaptım. O yüzden videoyu kapattım. Yani şurası şu an şu yatak tertemiz. Şimdi bu dolapları boşaltıp e, silip içine eşyalarını koyacağım. Ama gerçekten yoruldum bu arada. Hiç video çekmekle uğraşmayacağım çünkü yani video açıp izleyip yapacağım. O şekilde yani. Burayı temizleyip geliyorum. Arkadaşlar ben kıyafetleri toparlayıp şu üst kısmı da toparlayacağım. Yani şimdi şöyle yani e, <laughs> gerçekten çok şey olmuş yani dağılmış. Neyse bu arada ben burayı toparladım. Şu kısım tamam da şurada işte başımıza taktığımız şeyle üstüm falan filan var. Onları da en son kaldıracağım. Aşağıda kitap defter falan filan var. Neyse. Yani ben bunları şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar hepsini katladım. Şimdi şu şekilde bayramla, bayramlığımda şu şekilde bekleyin. Çok şey gözüküyor. Şöyle yapayım.
Şu an kamera kötü, neden bilmiyorum. Bu şekilde. Şu üstü de şey yaptım. Çanta almıştım, gözlük şey falan. Tırnakları falan da şunun arkasında. Yani bence temiz oldu. Şimdi ise arkadaşlar artık ben bu dağınıklığı toparlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben bunu çıkartmıştım ama annem dedi ki ben daha yeni yıkadım. O yüzden hepsini geri sereceğim. Yani ben buraları hepsini tamamen toparlayıp geliyorum. Arkadaşlar sonunda odam tertemiz oldu ama çok yoruldum. Ben bittim ama odam da bitti. Yani şimdi göstereceğim. Öncesi ve sonrası yapacağım. Şimdi yukarıdan bir kuşbaşı yapacağım. <laughs> Kuşbaşı dedim ama kuş bakışı yapacağım. Yani yanlış söyledim. Arkadaşlar ben kolyemi burada unuttum. Arkadaşlar kolyemi buraya koyuyorum çünkü gerçekten birbirine giriyor ve saatlerce bunu ayıklamaya çalışıyorum. Şimdi şurası böyle oldu. Arkadaşlar ee, biz şu aşağıdaki şey yatağı açtığımızda şunlar bize ihtiyaç oluyor. Ee, odam tertemiz var yani baksanıza. Tertemiz oldu. Ama gerçekten çok yoruldum. Annem balkonda yıkadı. Yani balkonda tertemiz yaptım. Yani odam tertemiz diyebilirim. Ve gösterdim sanırım. Yok. Şuraları göstermedim. Şöyle. Şöyle. Bunların içine sildim falan. Dışını da sildim. Böyle. Burası boş. Buraya ne koyacağım? Aa, not var orada. Neyse. Yani odam bu şekilde. Yatağımın çarşafları annem temizledi. O yüzden şey yaptım. Sonra zaten buraya göstermiştim arkadaşlar. Bu şekilde yani. Şimdi arkadaşlar videoyu devam ettirirdim. Vlog gibi bir şey yapardım ama benim ders çalışmam lazım. Böyle saatlerce ders çalışmam lazım. Şu an saat ne? Bekleyin. altıya on yedi geç. altıya on yedi. Aynen. altıya on yedi geçiyor ve ben büyük ihtimalle on bir on ikiye kadar ders çalışacağım. Çünkü e, matematik ve Türkçe sınavları var bu hafta. Yani yarın Türkçe, salı günde matematik. Yani şimdi bu şekilde odamı temizledim. Odam tertemiz oldu. Aslında yapacağım bir şey yok yani. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Öptüm. Bay bay.